Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. TYT Fizik deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birincisi, özdeş kılcal borularla yapılan kılcallık deneyinde aynı sıcaklıktaki K, L ve M sıvılarının kılcal borular içerisinde aldığı görünüm şekildeki gibi veriliyor. Buna göre K, L ve M sıvıların yüzey gerilim katsayılarını karşılaştıran grafiklerin hangisi doğrudur? Arkadaşlar yüzey gerilim katsayısı sıvılarda kohezyon kuvvetine bağlıdır ki onunla doğru orantılıdır. Bunu yazalım arkadaşlar. Yüzey gerilimi arkadaşlar kohezyon kuvvetine bağlıdır ve onun da arkadaşlar nasıl orantılı? Doğru orantılıdır. Peki arkadaşlar bir kap içinde arkadaşlar böyle ince boruyu daldırdınız. Arkadaşlar aynı moleküllerin çekimine biz kohezyon, zıt moleküllerin çekimine adezyon diyorduk. Adezyonu en büyük olan sıvılarda sıvı daha çok boruda yükselir. O zaman adezyonu en büyük olan en çok yükselen K'dır. Burada adezyon en büyüktür, maksimumdur. Arkadaşlar burası ortada adezyonu. Adezyon ortada ve burada da adezyonu en küçük olan sıvı vardır. Arkadaşlar adezyonla kohezyon kuvveti ters orantılıdır. Eğer adezyonu sıralayın deseydi K büyüktür M, o da büyüktür L olacak. Peki burada kohezyonu daha büyük olan sıvı daha aşağıda olur. Kohezyon olarak arkadaşlar L büyüktür M, o da büyüktür kimdir? K'dır. Arkadaşlar kohezyon sıralaması aynı zamanda aynı moleküllerin çekimine arkadaşlar yüzey gerilim sıralaması olur. Grafikte L daha yukarıda, M ortada, K da en azda. Cevap şıkkımız ne oluyor? Adana'dır. Evet arkadaşlar ikinci sorumuz bir dinamik sorusu veya çok güzel bir soru geliyor. Sorunun ilk metninde arkadaşlar sürtünme kuvveti hakkında bilgiler verilmiş. Evet sorumuz şu. Aynı yatay masanın üzerindeki KLM cisimlere uygulanan dış kuvvetler ve cisimler hareket durumu tablodaki gibi veriliyor. Buna göre KLM cisimle etkeden sürtünme kuvvetleri ilgili 1, 2, 3 ifadenin hangileri kesinlikle doğru? Arkadaşlar cisme iki tane sürtünme kuvveti etki eder. Durgunken statik, hareket halindeyken kinetik sürtünme kuvveti etki eder. Her zaman statik sürtünme kuvveti arkadaşlar hareket halindeki kinetik sürtünme kuvvetinden daha büyüktür. Peki buna göre arkadaşlar K cismini 10 Newton'dan çekiyorsunuz ama cisim hareketsiz kalıyor. Hareket halinde olmadığı için kinetikten bahsedemeyiz. Burada arkadaşlar statik sürtünme kuvveti, o zaman K cismini etki eden statik sürtünme kuvveti 10 Newton ve 10 Newton'dan büyük olabilir. K cismi hareketsiz kaldığı için. Peki L cismine bir bakın. 9 Newton uyguladınız ve cisim hareket ediyor. Yani sabit hızlı gidiyor.
Hareket halindeki cisimleri etki eden arkadaşlar kinetik sürtünme kuvveti ve bunu 9 Newton'la çektiniz. Cisim sabit hızla gidiyorsa sabit hızla giden cisimlerde net kuvvet sıfırdır. Yani çeken kuvvet kadar sürtünme kuvveti vardır. L cismini etki eden kinetik sürtünme kuvveti 9 Newton'dur. Tabii ki her zaman statik sürtünme kuvveti bu 9 Newton'dan daha büyüktür. Ama diğerini kesin olarak bilmiyoruz. Peki M cismine bir bakın. M cismine 8 Newton'la masa üzerinden çekiyorsunuz ve hızlanan hareket yapmış. Hızlandığı için M cismini etki eden sürtünme kuvveti o da kinetiktir. Ve sürtünme kuvvetinin değeri kinetik sürtünme kuvveti 8 Newton'dan az olmalı ki cisim hızlanan hareket yapabilsin. Buna göre hangisi kesinlikle doğru? 1. K cismi ile masa düzlemi arasındaki statik sürtünme kuvveti arkadaşlar statik sürtünme kuvveti K için 10'dan ve 10 ve 10'dan büyüktür. L cismi ile masa arasındaki statik sürtünme kuvvetinden fazladır. Arkadaşlar L'nin K'nın statiği, L'nin statiği hakkında bir kesinlik veremeyiz. Çünkü L'nin sadece kinetiğini biliyoruz. O zaman birinci ifade yanlış. Kesinlik yok. 2. M cismi ile masa düzlemi arasındaki kinetik sürtünme kuvveti M cismi ile masa arasındaki kinetik sürtünme kuvveti 8 Newton'dan az. L cismi ile masa arasındaki kinetik sürtünme kuvvetinden daha azdır. Doğru arkadaşlar. L cismi 9 Newton kinetik ama M cismi 8 Newton'dan bile az. İkinci ifade doğru. 3. M cismi ile masa düzlemi arasındaki kinetik sürtünme kuvveti arkadaşlar M'deki kinetik sürtünme kuvveti 8 Newton'dan az. K cismi ile masa düzlemi arasındaki kinetik sürtünme kuvvetinden daha azdır. K cismi hareket etmediği için kinetiği hakkında bir kesinlik veremeyiz. O zaman üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı yalnız 2 B'dir. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz. Sabit hızla yanan bir ısıtıcıda ısıtılan cisimlerin kütleleri aynı olduğu halde sıcaklık değişimlerinin farklı olmasının nedenlerini merak eden Ceren 100 gram kütleli K, L ve M cisimleri ısıtıcıya yalıtılmış ortamda özdeş ısıtıcılarla ısıtarak sıcaklık değişimleri inceliyor. Başlangıçta 25 derece olan cisimlerin sıcaklıkları zamanla değişimi tablodaki gibidir. Ceren oluşturduğu sistemlerde ısı kaybını önlemek için gerekli tedbirleri aldığına göre 1, 2, 3 çıkarımlarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar 3 maddenin de K, L, M maddelerinde kütleleri 100'er gram, yani kütleleri M'leri aynı ve bunlara arkadaşlar eşit ısılar veriliyor. Şuraya verilen ısı Q, şuna verilen ısı Q, şuna verilen ısı Q ve bunların başlangıçtaki sıcaklığı aynı, 25 derecede başlamış. Arkadaşlar meşhur formülümüzü yazmak istiyorum. Q eşittir MC Delta T veya kör macit. Şimdi arkadaşlar bir bakın. İlk anda bütün maddelerin sıcaklığı 25 dereceydi. Peki bir dakika sonra K'nın sıcaklığı 35 ya 10 derece artmış. Sonra 45, 55, 65, 75, her dakikada bir 10 derece sıcaklık artışı var. L'ye baksak 25, 30, 35, K 45, 50. L'nin arkadaşlar sıcaklığı 5 derece kadar artmış. Aynı zamanda aynı ısıdan. Arkadaşlar M'ye bakın 25, 45, 65, 85, 105, 125, her an her dakikada sıcaklığı 20 derece kadar artmış. Peki buna göre hangileri doğrudur? Neleri çıkarabiliriz buradan? 1. L cisminin sıcaklığını 1 derece artırmak için L'ye bir bakın. K cisminin sıcaklığını 2 derece artırmaktadır. Arkadaşlar L'nin sıcaklığı 5 derece artarken K'nın sıcaklığı her aralıkta 10 derece. Yani 2 katı artmıştır. Doğru, L'nin sıcaklığı 1 derece artırmak için gereken ısı K'nın sıcaklığını 2 derece artırmaktadır. Bunu çıkartabiliriz tablodaki verilerden. 2. Belli bir enerji verildiğinde sıcaklığı en çok artan M cismidir. Arkadaşlar M cismine bir bakın. Biri 10 derece, biri 5 derece ama M'nin sıcaklığı 20 derece en çok artmış. İkincisi doğru. Çıkartılabilir. 3. L cismi 50 derece sıcaklığında hal değiştirmektedir. Arkadaşlar L cismine bir bakın. Hal değiştirme anında sıcaklığı sabit kalır. Eğer yine L 50 olsaydı sıcaklığı 6. zamanda o zaman hal değiştirdiğini söyleyebilirdik. L cisminin 50 derecede hal değiştirdiğini söyleyemeyiz. Cevap şıkkı 1, 2 B'dir. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz özdeş dirençlerle kurulmuş şekildeki elektrik devresine pilin uçlarındaki potansiyel farkı V iken L lambası ışık vermektedir. Buna göre X, Y, Z anahtarlarının hangileri tek başına kapatılırsa lambanın parlaklığı artar. Arkadaşlar ilk durumda elektrik akımı artıdan geçiyor. Bütün akım L lambasından geçiyor. Buralar açık. Alttan R'den geçip yukarıdan devresini tamamlıyor. L lambası ışık veriyor. Arkadaşlar sorumuzda L lambasının parlaklığını artırmak için arkadaşlar bunun parlaklığını artırmak için devredeki direncin eşdeğer devre direncin azalması lazım. Direnç azaldıkça akım artar. Akım artarsa lambanın parlaklığı tabii ki de ne yapar? Artar. Peki ilk durumda bütün dirençler aynı olduğu için özdeş hepsine R yazın. R kadar, R kadar, bu da R kadar, bu da R kadar. Peki ilk durumda toplam direnç ne kadardı? Artıdan gelen elektrik akımı şundan, şundan, şundan geçiyordu. Onlar birbirine seri bağlı, toplam direnç 3R kadardı. Direnç azalmalı ki akım artsın, şu lambanın parlaklığı da artmış olsun. Peki X anahtarı kapatılmalı. X'i kapatınca bir bakın elektrik akımı buradan geliyor. Şunlar birbirine paralel bağlı. Paralel bağlı ise eşdeğeri R bölü 2.
Burada R, burada R. R artı R bölü 2 artı R'den toplam direnç 2,5 R olur. Arkadaşlar direnç azaldığı için devreden geçen akım artar. Lambanın parlaklığı artar. Doğru. X anahtarı kapatılınca L lambasının parlaklığı artmış olur. Peki X anahtarını açtınız. Artık Y anahtarını kapatacağım. Artıdan gelen elektrik akımı lambadan geçer. Şuradan geçtiği için bunlar kısa devre olur. Yukarıdaki R'den de geçer, devresini tamamlar. 1R 1R, o zaman toplam direnç 2R olur. Yine direnç azaldığı için devreden geçen akım değeri artar. L lambasının parlaklığı artar. Y'den dolayı da artar. Peki Y'yi de açtım. X zaten açıktı. Ama arkadaşlar Z'yi şimdi kapattım. Arkadaşlar elektrik akımı mecburen alttan geçer ama Z'yi kapatınca şu ne olur? Kısa devre olur. Devresi buradan tamamlar. Arkadaşlar devredeki toplam direnç yine R artı R birbirine seri bağlı. Toplam direnç 2R olur. 3R'yi de 2R, direnç azaldığı için akım artar. L lambasının parlaklığı Z'den dolayı artmış olur. Evet, cevap şıkkı Edirne'dir. Evet arkadaşlar, 5. sorumuz. Bu hava araçlarının hangileri havanın uyguladığı kaldırma kuvveti sayesinde uçar? Arkadaşlar nasıl ki suyun bir kaldırma kuvveti varsa havanın da bir kaldırma kuvveti vardır ve cismin hızı artarsa havanın kaldırma kuvveti yukarı doğru artıyor. Şu zeplin üzerinden diyelim. Yukarı doğru arkadaşlar havanın bir kaldırma kuvveti vardır ve cismin zeplinin aşağı doğru ağırlığına eşittir. Aynı şekilde de bunlar da yukarı doğru kaldırma kuvveti sayesinde hareket ederler. Evet, havanın kaldırma kuvveti bütün cisimler için vardır. Havada olan cisimler için. Cevap şıkkımız ne oluyor? Edirne'dir. Evet arkadaşlar, 6. sorumuz bir basınç sorusu. Sorumuza bakalım. Emre sıvı basıncını etkileyen değişkenleri analiz etmek amacıyla sıcaklık ve basıncın sabit olduğu bir ortamda şekildeki deney düzeneklerini kuruyor. Emre özdeş kapları kullanarak yaptığı birinci deneyinde 2H yüksekliğinde su, ikinci deneyinde H yüksekliğinde su, üçüncü deneyinde H yüksekliğinde tuzlu su kullanıyor. Kapların her birinde aynı seviyede açtığı özdeş deliklerden çıkan sıvıların yatayda 4x, 2x ve 3x uzaklığına kadar fışkırdığını gözlemliyor. Deliklerden çıkış hızının basınçla doğru orantılı olduğu bilindiğine göre Emre gözlemlerine dayanarak 1, 2, 3 sonuçlarının hangilerine ulaşabilir? Arkadaşlar burada formülü bilsek de kullanmayacağız. Yaptığımız deneyde ulaşabileceğimiz çıkarımlar ne? Onları bulmaya çalışacağız. Birden başlayalım. Arkadaşlar birinci ve ikinci deneyde su yoğunlukları aynı. Aynı ikisinde de sıvıyı kullanmış. Ama birincide yükseklik daha fazla. Yüksekliği büyük olunca basınç daha büyük olmuş, daha öteye fışkırmış. O zaman arkadaşlar sıvıların basıncı Arkadaşlar derinliğiyle yüksekliğiyle nasıl orantılı? Doğru orantılı, bunu çıkartabiliriz. 1 ve 2. deneyde. Peki 2 ile 3. deneylere bir bakın arkadaşlar. Burada iki tarafta yükseklikleri aynı, derinlikleri aynı ama 3. deneyde tuzlu su kullanılmış. Arkadaşlar tuzlu su maddenin suyun yoğunluğunu artırır. Yoğunluk artınca cisim basıncı arttığı için daha öteye fışkırır. O zaman basınç arkadaşlar aynı zamanda yoğunlukla nasıl orantılı? Doğru. Hangilerine ulaşabilir? 1. Sıvının derinliği azaldıkça basıncı azalmaktadır. Basıncı azaldığı için arkadaşlar su daha yakın bir yere hareket etmiştir, fışkırmıştır. Bunu çıkartılabilir, bir doğru. Sıvının öz kütlesi arttıkça basıncı artmaktadır. Arkadaşlar suyun yoğunluğu arttıkça basıncı arttıkça daha öteye fışkırır. Arkadaşlar bunu çıkartabiliriz. 3. Tuzlu suyun öz kütlesi saf suyun öz kütlesinden fazladır. Arkadaşlar bunu çıkartabiliriz. Yoğunluk arttıkça basınç artıyor. Daha öteye fışkırabilir. 3 de doğru. Cevap şıkkı Edirne'dir. Evet arkadaşlar 7. ve son sorumuz ışığın yapısı ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Işık enine dalgalardır. Arkadaşlar enine dalgalar şuydu. Titreşimiyle yayılması birbirine dik olan dalgalara enine dalgalar diyorduk. Örnek vereyim. Titreşimi bu tarafa doğru olsun. Arkadaşlar yayılması bu tarafa doğruysa hızı ve aradaki açı 90 derece ise bunlara enine dalgalar diyorduk. Işık enine dalgadır. Arkadaşlar birinci ifade doğru. Unutmayın enine dalgalar daha güçlü dalgalardır. 2. Frekansı arttıkça boşluktaki hızı artar. Arkadaşlar hız frekansa bağlı değildir. Işığın herhangi bir ortamdaki hızı ortamın kırıcılık indisine bağlı. Kırıcılık indisi artarsa ışığın hızı ne yapıyor? Azalıyor. Işığın boşluktaki hızı frekansa bağlı değil. Bu iki ifade yanlış. Işık elektromanyetik dalgadır. Arkadaşlar dalgaları biz ikiye ayırıyoruz. Arkadaşlar yayıldığı ortama göre. Mekanik dalgalar katı, sıvı, gaz ortamında yayılan dalgalara biz mekanik dalgalar diyoruz. Veya boşlukta yayılan dalgalara elektromanyetik dalgalardır. Evet, ışık elektromanyetik dalgalar. Üçüncü ifade de doğru. Cevap şıkkı 1 ve 3 Ceyhan'dır.